100 Baby Challenge'dan herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle Instagram'dan küçük bir video yayınladım. Şehrazat değişimiyle ilgili olarak. Böyle biraz oyunun bize verdiği bir kızdı. Şimdi ben onu biraz böyle elledim, modifiye ettim. Değiştirdim birazcık. İstediğim gibi oldu. Tabii bu arada biraz da oynadım. Kendisine yeni arkadaşlar edindirdim. Seriyi izleyenler bilir. Ben bu 100 Baby serisini çok severim. Tabii burun kıvırdığımı görmüyorsunuz ama bayılırım yani. O yüzden edindiğim ipuçlarıyla yola çıkarak bu şeyler, hani vampirler olsun, işte ne bileyim deniz adamları olsun, uzaylılar olsun, bunlardan yapılan bebekler iki kat olarak sığılıyormuş. Bir yerine iki geçiyormuş. Ben de şehre yeni 8 tane bir beyefendiler indirdim. Ve bunlar hep değişik ırklarda. 3 tanesi uzaylı, 3 tanesi vampir, 2 tanesi de deniz adamı. İşte biz bu arada çocuğa yemek yedirmeyi unuttuk. Bak görüyor musun? Hemen gitti işe. İşe demişim, okula gidiyordu pardon. Neyse o zaman yapılan kahvaltıyı kaldırayım, dolapta dursun. Şimdi biriyle de arkadaş oldu. Hemen ben bu Tucker'ı davet etmek istiyorum. Böyle gelsin, hemen çocuk yapmaya koyulalım. Dolayısıyla birken iki tane çocuğumuz olmuş olacak. Bir taşla iki kuş vurmak gibi bir şey bu. Hemen şöyle more choice diyelim, friendly diyelim, ask about day diyelim, gününü soralım. İşte o günü hakkında nasıl? Evet, tamam. Çok fazla hızlı gidiyorum. Bir dakika yavaşlatayım. Bununla çünkü biraz da romantik ilişki de kurmak istiyorum. Şöyle blow kiss diyelim. First kiss'i de çıkması lazım. Şöyle nerede? First kiss de diyelim hemen. First kiss öpücüğümüzü de aldıktan sonra kendisinden hemen çocuk yapma işlerine girişelim. Bu arada erkek kardeşi de henüz daha okuldan A alamadı. B öğrencisi. Onu da A yapınca evden göndereceğiz. Çünkü hiçbir işimize yaramıyor. Tamam, Şehrazat diyor, first kiss diyor. Hemen bakıyoruz. Try for baby diyoruz with Tucker ile hemen bebek yapalım. Umarım bebek olur. Hadi bakayım, gidin bakayım şimdi deneyin. Buna da diyelim do to minimum diyelim. Ne sorduğunu bilmiyorum. Okumadık bile. Like fitness'mış. Ay bu çocuk yaşlanmış. Kimdi ki bu acaba? Aa, ismi ha Joshua'ymış herhalde. Kim ki bu Joshua? Tanıyor musun? Çocuklarımızdan biri kesinlikle. Fitness'tan hoşlanıyormuş. Bize ne? Biz saldık. Yani saldık çayıra, gerisini Mevlam kayıra. Bize ne doğmuş çocuklarımızdan? Biz vefasız, cani, gaddar bir anneyiz. Doğurup doğurup sokağa atıyoruz.
Bundan sonra Mevlam kayırı diyoruz. Tamam. Hadi hadi tamam. Toza dumana kattılar. Biraz yavaşlatalım hemen. Bizim kızımız çünkü uyumaya devam ediyor. Gelsin şuradan hemen test alıyoruz. Dur şunları da şöyle bir temizleyelim. Açılacak sayfada görürüz. Hadi biraz hızlı gelir misin Şehrazat? Bak ortalıkta herhalde tavşan mavşan çıktı. Böyle bir tavşan sesi duyuyorum.
Yibba Yiddish.
Çok da merak ediyorum testin sonunu. Test, test, test. Aa, next time diyor. Olur mu next time? Hemen hemen. Hemen hiç vakit kaybetmiyoruz. Kapıda biri de var. Kapı çalıyor. Kim? Bu bizim kızımız. Yani şeyin kızı. Niye bir dakika? Bir dakika. Ay, bu nereden çıktı? Gitmemeli. Adamı gönderiyorsun bak. Bak adam gidiyor da az kalsın. Bir adama sahip çıkamıyorsun. Bak sonra kaptıracaksın kocanı. Yani koca demişim işte. Baba adayını başkalarına. Kızım sen de geldin ama hadi sen git, biz şimdi çok meşgulüz. Hadi bakın başkası geldi. Bu da onun ikiz kız kardeşi. Bunlar Dilara'nın kızları. Yani kardeş oluyor Şehrazat'la. Tamam, hemen tuvalete giriyoruz. Hemen tekrardan bir test alıyoruz. Yoksa adam yine gidecek. Biz uyuyoruz. Nasıl olur ya? Kalkar mısın? Aa, ne oldu sana, bir haller oldu. Niye kalkmıyorsun?
Ooh, Desmikos Karenzi.
Aa, şaka gibisin.
Kumbar. Part.
Bak adam çırılçıplak bir şekilde gitti. Ne, yağmurda oynamaya gitti kesinlikle. Niye uyuyorsun sen Dilara? Kalkar mısın? Aa, şuna bak. Hala yatıyor ya. Bu ne diyor? Bizden bir şey istiyor. Bize ünlü olacakmışız. İlgilenmiyoruz kardeşim böyle şeylerle. Ay bu bug'a girdi. Hemen şunu reset diyorum. Tamam. Kalktı, hemen gelsin. Hemen test yapsın. Bizi ilgilendiren test şu anda. Evet, nihayet hamileymişiz. Güzel oldu bu. Tamam, gel bakalım. Senin karnın acıkıyormuş. Dolaptan bir şeyler biz de yiyelim. Ne yiyelim? Get leftovers diyelim. Evet tamam, bir şeyler alıyoruz oradan. Pasta alırız diye çok korkmuştum. Hadi artık sen Şevket, sen de gel. Al da gel yani. O kadar sana ödev yaptık. Yetenek geliştirdik 3 adet.
Huh?
Bak bu kız niye böyle yaptı? Bilemiyorum. Bak şimdi Şevket'e şurası da tiklenmiş.
Zamo.
Muhtemelen okey bu A alıp gelecek saat 3'te.
Pima? Uh-huh. Binkapa.
Sen mi yiyorsun onun yemeği? Ne oldu? Eline mi almışsın yoksa yemeğine? Tamam. Yemeğini ye. Sonra sana duş aldırırım. Hadi sen bir de bunları temizle. Evet, onu da temizle. Sonra gel buradan bir de duş al. Take shower diyelim. Saat 3 oldu. Bu çocuk geldi. Bu da bir şeyler yesin bence. Yemeli. Grades are up diyor. Kesinlikle A aldı. Bakıyoruz. Evet, A almış. Tamam artık. Aa, bu nasıl bir yürüyüş?
Hayattan bezmişçesine yürüyor. Yani bir de korkmuş. Ne için korkmuş acaba? Neyse yemeğini yesin, tuvaletini yapsın, onu gönderelim. Şehrazat sen tuvaletini de yaptın herhalde. Senin uykun var. Gel sen biraz uyu. Sen hamilesin. Uyuman lazım. Bu arada biz de çocuğun tuvaletini yaptıralım Şevket'in. Ondan sonra doğum gününü bak ya, yürüyüşe bak. Tembel herif seni.
Jofo.
Tamam, sen de bence bir duş al. Sonra sana bir de doğum günü pastası üfletelim. Sen de bir büyü. Artık young adult ol. Şuradan pastayı ben çıkartayım tabii. Open diyelim. Pastamız işte burada. Şöyle şurada dursun işte. Tamam, mumları yandı. O zaman geliyoruz. Şurada dursun bakayım. Evet, şimdi make a wish diyebiliriz. Evet. Gel tembel teneke. Abi ki A da aldın gel. Niye böyle tembel tembel yürüyorsun? Ya pastanın dekoru çok güzel ya. Bayılıyorum. Al tamam, bir kere dedik. Ne çıktı? Sanatsever çıktı. Okey. Dan diyoruz. Sen buna pastaya şöyle mumlar ekle tekrardan. Ve biz de bunu atalım çöpe. Ay çöpe demişim. Bir dakika, ne oldu? Aa, bir dakika. Şevket öldü. İnanamıyorum. Neden? Neden öldün yavrum? Sen korkudan öldün galiba. Aa, şaka gibi. Aa. Yalnız sesler çok güzel. Sessizlikle dinliyorum. Bir görüntü alayım. Ekran görüntüsü yapacağım. Bak bak seslere bak. Harika. Ölüm marşının sesini duyuyor musunuz? Ne kadar güzel. Yalnız tableti kenara savuruşu. Ya Şevket'i böyle büyütüp böyle oyundan uğurlamak çok enteresan oldu. Ben şoktayım şu an. Kardeşin öldü. Sen hala uyuyorsun Şehrazat. Farkında mısın? Ya bak adamı kaçırma, belki bundan da bir çocuk yaparız diyecektim de şu an seçemiyoruz niyeyse. Ha tamam gel. Şurada tanışalım. Grim Reaper'dan da bir çocuğumuz olur. Niye olmasın?
Zisamba.
Aa, harika ya. Hala o sesler devam ediyor. Get to know diyelim.
Boy Masharnoof.
Yalnız kardeşi ölmüş, hiç umurunda bile değil. Bak tembelmiş, görüyor musun bizim şey? Aile hakkında soralım ona da.
Gibbs.
Diyor Şevket'in diyor canını aldım diyor. Niye de benimle arkadaş olmak istiyor musun diyor.
Ah, Waxani.
Diyor. Tamam. Tamam, çok konuştular yeter. Hadi yallah yavrum. Arkadaş olduk biz bir kere. Tamam, biz seninle sonra daha arkadaşlığımızı iyileştiririz.
Uh-huh.
Kardeşimizin küllerine de ihtiyacımız yok. Satabiliyor muyuz? Satamıyoruz. Bari şeyde dursun. Burada dursun. Hala inanamıyorum. Bu adam nasıl öldü yani? Ne gördü de öldü? Ben şoktayım.
Uh-huh.
Gerçekten şoktayım. Şurada bir şeyler var mı onunla ilgili? Yani bakıyorum. Herhangi bir şey yok. Herkes ölümüne şaşkın, görüyor musunuz? Buraya kadar işte. Vallahi. Ya bu kardeşler bile şok olmuşlar. Ne yapalım? Ölenle ölünmüyor. Biz devam edeceğiz kaldığımız yerden oyuna. Bir Şevket öldü diye oturup ağlayalım mı? Bizde yas tutmak yok. Hadi gelsen, tuvaletin gelmiş. Tuvaletini yapalım. Ondan sonra Şevket'ten böyle ayrılacağımızı tahmin ediyorum. Şehirde başka bir yere yerleşiriz diye düşünürken adam geberip gitti. Ne yapalım yani? Şimdi biraz da resim yapalım. Paramız gerçi bizim ne zaman 93 bin simoleonumuz oldu ya? Hiç farkında bile değilim ne ara birikti. Al işte bu toz yeniden çıktı. Ben evi süpürmemiştim az önce gerçi.
Ha.
Fark etmez. Birazdan onun da icabına bakarız.
Ah.
O zaman ben biraz arka planda oynayayım. Hamilelik sürecini tamamlayayım. Daha sonra görüşürüz. Evet, sancılarımız tuttu. Hemen ne yapıyoruz? Bu sefer biraz değişiklik olsun. Onu hastaneye götürmek istiyorum. Baby diyor. He he he, baby at hospital diyor. Tabii ki birlikte gidelim. Bir görelim bakalım. Uzun zaman oldu şey yapmayalı. Hani hastaneye gitmeyeli, gidelim bu sefer. Evet, bizim renksiz ve zevksizce döşenmiş hastanemize geldik. Şöyle. Alo, danışmada kimse yok mu? Doğuruyorum. Order, order derken neleri alıyoruz acaba? Bir şey almıyoruz. Şöyle gelelim buraya. Hadi çabuk, doğuruyoruz. Doktor nerede? Hemşire nerede? Yani şöyle bakalım, şu arkaya doğru gideceğiz zaten. Hiç kimsenin aciliyeti yok demek ki doğum için. Biz böyle geziyoruz ayakta. Olur mu ya? Hadi ne yapıyorsanız yapın. Ay baksana, şimdi çocuklar dışarıya fışkıracak. Yine çocuklar dedim. Arkadaşlar çocuğumuz olacak. Gerçi evin direklerine ben ikiz bebek koymuştum da. Hani iki tane olsun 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 bitsin bu iş diye. Kardeşim bakar mısın bana? Hadi benimle ilgilen. Bak doğuruyorum.
Oh.
Doğuruyoruz hadi.
Oh.
Nereye gitti? Aa, terk etti gitti adam. E nasıl doğuracağım ya ben? Bilemedim şu an. Clean diyorum ya. Kadınla temizlik yaptırıyorum şu an sizin yüzünüzden. Makineye işaretleyince makineye de gitmiyor. İyi de doktor moktor yok mu? Doktorlar dışarıda konuşuyor. Niye bunlar dışarıda? Aa, doktorumuz meğersem bir vampirmiş. Aha, gidiyoruz. Kaşla göz arasında adam bak nereye gitti görüyor musun? Sen kimsin? Aa, bu doktor mu olmuş bu? Vay anasına. Çocuğu çıkarmak yerine önce böbrek dalak çıkaracaklar. Evet. Responsibility'si arttı, ne alaka?
Oh.
Aha, adam moda girdi. Bir şeyler oldu adama. Poz dosyası indirmiş miydim ben ya? Hiç hatırlamıyorum ki. Çocuk bir tane mi yoksa? Ha, olur mu ya? 2-2 bol miktarda çocuk sahibi olacaktık. Biz çarpı 2 yapacaktık ama biz bunları. Nereye gittin kız? Geri gel yatağa. Çocuğu düşüreceğiz şimdi ortalık yere. Ah. Boymuş. Boy doydu. Ay şey doğdu. Doydu <laughs> diyorum. Sana isim koymuyoruz tabii ki. İşte böyle Donald diyoruz. Senin adın Donald oluveriyor bir de. Sen Tucker'ın oluyordun değil mi? Hemen şöyle not defterime Donald yazıyorum. Tucker'ın karşısına. Okey. Sen de kızımız olmuş. Buna da Blanca'ymış bak adı. Blanca doğmuş. Buna da not alalım da sonra unutmayalım. Hadi bir tane daha doğursaydın ya. 3 tane falan olsaydı. Ne güzel olurdu. Şimdi 2 tane çocuğumuz oldu ama 4 sayılıyor. Çarpı 2 yani. Harika. Güzel oldu. Hemen çocuklarımızı alalım. Tamam, bizi salın artık, evimize gidelim. Yeter. Hastane ortamı bizi bayıyor. Bak, doğumdan sonra kalkabilen tek varlık Sim bence. Hemen de çocuğuna sarıldı.
Oh, Yumbala.
Çocuklar pembe renk oldu. Adam yeşildi.
No.
Çocuklar pembe oldu. Adam ne renkti gerçekten?
Oh.
Bakıyorum. Nerede? Takır pembeymiş. Darnell şeymiş.
Shoma Yalno.
Neymiş? Yeşilmiş. Yani maviymiş. Diğeri de yeşilmiş. Tamam, çocuklar gitti. O zaman biz de gidelim. Hadi bakalım. Evet, evimize geldik. Bunu kapatalım.
Ube Nava.
Evet, çocuklar beşiklerinde. Harika. Hemen gel kızım, sen de buraya, yağmurda ıslanmış. Şimdi sen de tepene bir yıldırım yıldırım düşer, sen de ölü verirsin. Çocuklarla bir işimiz yok. Hemen çocukları büyütebiliriz bence. Yeter tabii. Age up'lık vakitleri geldi de geçiyor bile. Hemen bunları toddler operasyonlarına girişmemiz lazım. Yetenek gelişimlerine.
<gasps> Marzini.
Büyüttük.
Blanca kocaman kız oldu. Tamam bak kedi dili koydu buraya. Eğlenceye düşkün demek ki. Bak başörtülü bir kızımız oldu. Bu yaşta kapandırdık kızı, görüyor musunuz? Tamam gel bakalım şimdi Donald da büyüsün. O da Trump'a benzeyecek mi bakalım hadi. Hadi. Tamam fazla sevgi gösterisi yeter. Biz sevmiyoruz böyle şeyleri, hoşlanmıyoruz. Hadi bırak artık çocuğu. Aa yapıştı çocuğuna he. Aa Şehrazat senin taş kalpli olman lazım. Bak hemen çocukların anneannesi mesaj göndermiş. Nereye gitti mesaj? Bütün kardeşlerinden mesaj var demek ki. Bak bu da ooo bak görüyorsun independent dedi. Çocuğumuz Donald şimdiden böyle tacı taktı kafasına. İsmine benzedi.
Cloyd.
Evet tamam onu da bıraktım böyle beşiğin içine bırakaydım. Tam olurdu bari. Bak bak nerede yürütüyor çocuğu. Tamam. Hadi yeter bu kadar haşır neşir olmak. Gel şimdi sen böyle yine anneannelerinden mesaj ver çocuğun. Onu oraya bırak. Hadi bırak bırak artık şunu. Bizim tabletlerimiz yok oldu gitti galiba. Yeniden tablet almamız gerekecek. Tabii çocuklara lazım. Artık paramız var. Paraya para demiyoruz. İğrenç espri yapmak istiyorum. Pipali diyoruz. Al işte sana bir tablet buraya. İşte koy böyle. Bir de çocuğa mavi tablet alalım. Onu da böyle koyalım. Sonra Donald, Donald gel bakayım oğlum. Gel sen buradan şimdiden hemen Toddler'da video izlemeye başla. Bu kızımız da gelsin izlesin. Kızımız gerçekten çok sevimli oldu ama bakar mısın Blanca'nın şu suratının ifadesine? Tabii ben bu arada bu doğum sırasında, hamilelik sırasında oynarken yeniden bir arkadaş edindirdim. Ama gündüz vakti gelebilecek mi bilmiyorum. Knox'u çağırmak istiyorum. O bir vampir. 4 çocuğumuz var şu an. 2 sayıldı yani her biri ikişer sayıldığı için bir iki çocuk daha yaparsak harika olur. Knox uyuyor. Tabii uyur. Çünkü adam vampir. Bu saatte uyuyacak. Başka ne zaman uyuyacak? Hemen biz tuvalete gidiyoruz. Biraz da süremizi hızlandıralım. Ondan sonra yemek yapalım biz. Artık çocuklarımız var. Serve lunch diyelim ve onigiri neyse ondan yapalım işte. Ondan yedirelim çocuklara da. Çocukların da birazdan karnları acıkır. Daha onlara tuvalet eğitimi de vereceğiz. Yemek sonrası tuvalet eğitimine de başlarız. Bence biz bir kere daha hamile kalaydık. Bölümü de öyle bitirmek isterdim açıkçası. PM oldu ama da, yağmurlu bir gün, hava kapalı. Sen Knox gelebilirsin. Niye gelmiyorsun? Tamam, yemeğimizi yaptık. Karnlar tok ama senin karnın aç. Sen bir tane al bakalım bundan. Çocuğum sen ne yapıyorsun? Siz oynamaya devam edin. Yetenekleriniz gelişsin. Biz bunu dolaba kaldıralım. Siz acıktığınızda dolaptan geri çıkartırız.
Annemize de bir şeyler yaptırayım. Annemiz orada. Gel resim yapsın. Şöyle klasik painting'den gidelim. Sosyali düştü annemizin yine doğum sırasında. Bence resimden sonra akşam 5 gibi falan bir çağırayım ben yine Knox'u. Knox.
Jown.
Daha bir şansımız deniyor. Fotoğraftan sonra, resimden sonra ararız.
Axawa.
Aa, resim arasında arıyoruz.
Ruda.
Yine sleeping diye. Ne zaman uyanacak bu adam? Ben onun arkadaşlığı geceleri yapmıştım ama yani böyle olmadı şimdi.
Timsy. Oh, Baski Gazoo.
Tamam, onunla haşır neşir olana kadar Darnell'le böyle bir telefonlaşalım, chatleşelim. Belki onunla arkadaşlığımızı ilerletiriz. Hep de aynı resmi yapıyorsun. Hep aynı resimdesin. Şu resmini biraz geliştirmen lazım. Bak, davet etmek için hemen arıyorsun da konuşmak için bekliyorsun resmi bitirmeyi.
Veruda. Kitsune. Desmikos Karenzi. Axawa. Skiba Gla.
Resmi de satalım. Sonra yeniden resim yapalım. Abstract yap bu sefer de. O zaman bu painting yeteneğini geliştirmiş olacaksın.
Ube Nava. Ah.
Hem farklı bir resim görmüş oluruz. Çizebiliyor musun? Çocuklar, siz ne alemdesiniz? Çişleriniz geliyor yavaş yavaş, sizi sidikliler. Sosyalleriniz de düşmüş sizin. Neyse, yetenekleriniz iki oldu. Tamam, tabletleri bırakın bakayım. Tabletleri bıraktınız. Şöyle kardeş kardeşe birazcık böyle bir sevgi gösterilerinde bulunun birbirinize. Sarılın marılın, sosyalleşin. Biraz da böyle konuşabiliyorsanız goodbye mı diyorsunuz birbirinize? Aynen böyle konuşun. Sosyaliniz yükselsin. Kızın daha çok ihtiyacı var sosyalleşmeye. O da böyle biraz daha sarılsın. Anne bitirdi mi? Nasıl bir resimdir bu böyle ya? Eli tebrik ediyor. Aile olduğumuz için diyor. Senin bu yeteneğin takıldı. Yeteneğine bir şeyler oldu senin. Ne olduysa oldu. Şu an hemen biz Knox'u davet ediyoruz. Çünkü akşam saat 6:18 oldu. Artık uyansın, yeter. Yeter. Hala uyuyormuş. Ne uykucu herif çıktı. Ve biz bu heriften çocuk yapacağız. Julian'la tesettüre girmiş. Bak, tamamen kapanmış kızımız. Ne diyor? Ha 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 da falan filan. Instagram'dan diyor yahu. Ay tamam, çok güldük. Çok komikti. Bayıldık hatta gülmekten şu an. Hadi artık 7 olmalı saat. 7 oldu. Tamam. Knox'u arıyorum. Takırı değil. Knox'u.
Hule Nagalna. Nebahan.
Birisi geldi zaten. Aa, bu kim? Colin kim? Tanıyor muyuz? Sen Tom. Sen eve gitmelisin. Biz şimdi yeni baba adayımızı bekliyoruz. Yeni baba adayımız bak bize hiç sorgusuz sualsiz gidiyor. Moh moh dediler. Tamam hadi yeter, first kiss'inizi yapın. İşimiz gücümüz var ya. Tamam, böyle yavaşlamayalım süreyi. Tamam, first kiss'imiz de tamam. Hemen geliyoruz. Baby yapıyoruz. Çocuk önemli.
Flarbin.
Çocuk önemli. Hemen çocuk işlerine girişmemiz lazım. Siz birbirinize tuvalet öğretsenize ya. Sen potty help diyorsun. Kardeşinden help emiyor musun? İlla anneden help çek. Sen independent oldun. Sen kendin yapabilirsin aslında tuvaletini. Ama bırak kardeşini şimdi, git tuvaletini yap. Sonra da yatıp uyuyacağız. Anne şey yaptı. Hemen anneyi teste tabi tutuyoruz. Ondan sonra umarım olmuştur. Çok merak ediyoruz. Hadi. Harika. Bu sesi duyduk ve mutlu olduk. Tamam. Potty help diyebiliriz. Potty train diyoruz. Kız da harika. Adam da sevindi mi sevinmedi mi hiç göremedik bir şeyleri. Kıza şimdi tuvaleti öğretiyoruz. Çocuk sen tuvaletini oturttuk ya, sen niye yapmıyorsun? Bak kıpkırmızı olmuş orası.
Yibs.
Yapamıyor ki tuvaletini. Çocuğumuz kabız olmuş. Tamam neyse, yapmayı başardı. Saat geç oldu. Artık bence çocuk yatıp uyusun. Sabah karnı doyururuz onun. Kızım sen ne yaptın? Bir dakika, ay dedim hayalet mi geldi? Meğerse televizyonun sesiymiş ya. Birden böyle evi hayaletler bastı falan gibi oldum. Tamam kızım sen de geç buraya yat uyu sonra. Biz de artık hamile kaldığımıza göre bir sonraki bölümde çocuklarımızı doğurabiliriz. Ben o saate kadar biraz arka planda da oynarım. Aa bak kızımız çok pis çıktı. Biliyor musun çocuk kokutmadı ama o kokuttu. Yere de mi işenmiş? Aa yer mop niye ıslak ki yerler? Çatıdan su mu akıyor çünkü yağmur var görüyorsunuz. Tamam onu da temizledik. Tamam o zaman bu bölümü burada sonlandıralım. Adam da gidiyor zaten, Knox'ta sıkıldı ilgilenmediğimiz için. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.